Nasılsın Aslı? İyiyim abi, nasılsın Cengo abi? Ne bakıyorsun sen? Ne yapıyorum lan? Ne Osman peşini yana bala.
Peşimdeler, beni izliyorlar, her fırsatta şehri yokluyorlar. Kesilmiş cezam, yakılmış infazım, kime sorsam adımı söylüyorlar. Biri iş vermiş, kimi fişlenmiş, herkes aklını almış bu işten. İçine düştüğün her yolu denedik, sonunda hepsinin sonu pis işler. Tutulmuş sokaklar, ellerim kan, dört bir yanımda aynasızlar var. Kesilmiş nefes, her yer karanlık, çığlık çığlığa insanlar. Bir cinayet var, ben masumum. Boş yere koştular arkamdan, ne bir iz ne delil ne de kaydım var. Benim 23 yıl bir kaybım var. Herkes yol almış arkamdan, kime iş koysak fıs korkum var. Ödenmiş bedel çoktan lan, sizinle değil hayatla kavga.
Oğlum.
Gidin abinizi çağırın gelin.
Abinizi çağırın. Abinizi çağırmadan
Dayı mevzu neydi ya?
Valla koca baba biz orada oturuyorduk, durduk yere geldiler bize patladılar.
Doğru Rosacan.
Valla öyledir abi, dağını da yediler ha.
Selamünaleyküm dayı.
Mevzu neydi abi? Yarın öbür gün adam olacaksınız.
Vallahi dayı kavga etmiş onlar ya.
Neden kavga ediyorsunuz?
Abi gel orada bize belamızı takıyorlar.
Abi hop hop hop.
Konuşmayacaksın lan.
Tamam tamam.
Babayım ya bizim öyle.
Cengo, Cengo.
Hop hop hop.
Tamam lan, sakin olun.
Hop hop.
Dayı bak, bir daha böyle bir müslüman olursa kavga edecek, bıçaklıya geçecekse diyeyim.
Tamam abi.
Kafasına gözüne basacağım.
Tamam abi.
İşte meydana.
Görüşürüz.
Tamam abi.
Reis, hele gel yine sen gel gel.
Abi.
Hele dayı, hele git bize bir tane kola al. Ay sinirlendir yapsın ya.
Koca baba yanına. Gel lan. Hop hop hop. Gibi kalmayın. Bırakın.
Burada kalın. Abi beni vurdular.
Kim vurdu?
Buradakiler.
Koca baba iş işten çıktı baba.
Dayı karışmayın.
Baba tutma beni baba.
Dayı karışmayın. Hele git ona söyle karışmasın onlara.
Gel gel. Gel oğlum gel.
Bedelini ödedik içimiz yana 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 yana. Bile bile bırakır adamı kana kana kana, mero vurur yine damara. Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Bana sana bize.
Selamünaleyküm dayı.
Selam abi, bunların sonu ne olacak ya?
Vallahi bilmiyorum abi ya. Vallahi bıçaklayacak abi, vuracak abi bilmiyorum abi.
Ya abi ne yaparız ya?
Abi göçlerine sahip çık ha.
Abi biz çıkıyoruz da siz çıkmıyorsunuz lan.
Yoksa pis olacak ha.
Biliyorum abi pis olacak.
Tamam göçlerine sahip çık.
Sen de sahip çık abi.
Yoksa buralar tabut olacak hepsi.
Tamam abi.
Tamam abi, annelerini üzmeyelim.
Tamam.
Hele geç karşıma. İkiniz geç karşıma, geç geç. Siz niye nereye karışıyorsunuz oğlum?
Ya böyle durun ya.
Ya Osman hele dur ya. Abimiz bize tokat vuruyor ya.
Ya ne sen de biraz.
Ya abi ben bunların sonunu götüreceğim abi. Bunların yüzünden dayak mayak yemediğimiz kalmadı abi ya. Kuyruk gibi peşimizden dolaşıyorlar abi ya.
Ya sabredelim işte ha.
Ya abi gel ben gidip bir kendime bir şey ayarlıyorum abi ya. Abi bırak hele lo. Abi Bu da bizden size hediye abi.
Bak silah var diyecek ya. Tamam abi.
16'lıktır ha. Tamam abi aynen şimdi biz onların sonunu götürmeden durmayız abi.
Ne oldu Cengo?
Cevap baba. Cihan abi.
Allah abi şapkanı
Ne oldu?
Durduk yere bela veriyorsunuz ya.
gidelim bir camiye ellisini izleyelim.
Tamam git elini yüzünü yıka hadi.
Al şapkasını.
Hadi. Hadi hadi.
Abi hani.
Ses ya.
Bu ne ses ya abi ya?
Abi işlerini bitirdik abi.
Lan Allah. Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya?
E abi durduk yere bela çakıyorlar da abi. Onların yüzünden.
Bunu getir içeri.
Tamam abi.
Bir daha böyle yapın. Ben sizi kafanıza sıkacağım.